Sohbetimizi sürdürüyoruz hocamla birlikte.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF 4 serisi başlatıyorum.
Sabah kameraları bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Am 1 ve CC de 1
Çok keyifli bir sohbet. Seni burada görmek çok keyifliydi. Bu arada şimdi ekranlarını açanlar için, merak edenler için bir kez daha yineliyorum.
sor kapıya deminden beri hiç bakmıyorum. Ölmem umarım ve ölmedim.
Hakan'ın sağlık durumu çok iyi. Merak edeceğiniz hiçbir şey yok. Hastanedeki tedavisi sona erdi. Taburcu oldu, hatta evinde. Bunu da paylaşayım. İzleyicilerimiz meraklı çünkü hocam.
Hocam bununla ilgili bir şey söyleyeyim Tuğba Hanım. Şimdi Hakan Bey rahatsızlandı olabilir. Herkes olabilir. Olumsuz haberler duyduk. Bitti, felaket, çok olumsuz. Yok öyle o kadar değil. Çok olumsuz haberler.
Şimdi arkadaşlar FNAF 4'ten korkuyorsanız da korkmayın yani, ne ki yani.
Yani kondurmak istemiyor insan üzerine her şeyin üzerine gecinden olsun. Hakan Bey'in de gecinden olsun. Böyle çok olumsuz şeyler konduruyorlar. Şimdi bu niçin? Hocam bu da bir tür bu haberleri sosyal medyaya yaymak da öfkenin, saldırganlığın bir türü.
Korkulacak bir gıdım bile bir şey yok. Angela'dan mesaj geldi.
Hocam kesinlikle katılıyorum ve
Öfkenin, saldırganlığın
Bakalım ne?
şöyle bir şey eklemek istiyorum. Maalesef negatiflikten, mutsuzluktan, kötülükten beslenen insanlar var. Bunu yeri geliyor bir haber yapıyorlar, yeri geliyor bir afişle yapıyorlar, yeri geliyor bir telefon görüşmesiyle yapıyorlar. O insanların hayatımızda az olması dileğiyle şimdi sıradaki habere geçiyoruz.
Bir telefona bakar.
Şimdi arkadaşlar am 3, yani 3 am.
Hocam şunu söyleyeyim, bir cümle yazdım beklerken. Eşinizi öldürmeyin erkekler.
Birazdan kazanıyoruz yani.
Eşinizi öldürmeyin. Filanca sanatçı öldü diye sosyal medyada yalan haber yazın, öyle rahatlayın. Hocam bunun bir sürü karısını öldürüyor.
Ben FNAF 4'te ikinci gecede 5 amda ölmüştüm.
Onu yapana kadar bari filanca hiç o yok bu olay öldü diye çıkmıştır yazın. Yaşıyorsunuz ama hocam yani hiç olmazsa bunu öldürmesinler.
Birinde 5 am yeni girdiği an, birinde de 5 am bitişine bir dakika
Çok acı bir şey ama saldırganlığın türlü
Bunlar da belirtileri.
falan kalmıştır, öyle ölmüştüm.
renkleri var.
Peki hocam sıradaki haberimiz iki çocuk arasında yaşanıyor.
Evet, buyurun.
Yaşları sadece 14. Sizin de çocuklara yönelik çalışmalarınızı ve açıklamalarınızı her zaman dikkatle takip ediyoruz zaten.
Evet.
Yaşlar 14 ama sonuç bıçaklanma. Sebebi ne? Gelin bakalım.
Bu ne yerde ciddi.
Konuştu, moral verdi, bilincini açık tutmaya çalıştı. Bir yandan da yaralı çocuğun hayatını kurtarmak için yoğun çaba harcadı. Aksaray'da bir parkta iddiaya göre 14 yaşında
Şimdi arkadaşlar
Hayır, yalancı.
şimdi am 4 ama her an ölebiliriz yani.
onu bıçaklayan yabancı uyruklu çocuksa polis ekipleri tarafından ifadesiyle birlikte yakalandı.
Her an ölebiliriz dedim ve yatağa baktım, 3 tane yaratık vardı.
Çocuk şube müdürlüğüne götürüldü.
Hocam yaşları sadece 14.
5 am.
Bıçaklar, birbirini öldürmeye teşebbüsler ki belki daha derine gitseydi çok daha farklı bir şey konuşuyor olabilirdik.
Olur. Hiç tabii.
Bu yaştaki çocuklar için bu nasıl bir duygu durumu? Nasıl bu noktaya gelinebiliyor? Hani her şey çocuklukta başlıyor dediniz ama zaten çocuklar.
Her an ölebilirim. Şu an
Şimdi Tuğba Hanım,
yani hiç korkmuyorum aslında gerçekten.
çocuğu okul zorbalığı. Bu sadece okul zorbalığı değil.
Ama ölmek de istemiyorum yani 5 ya.
Buna mahalle zorbalığı, sokak zorbalığını da ekleyebiliriz. Yayabiliriz. Okul zorbalığı. Şimdi bir mobbing var. Mobbingin Türkçesi bezdirmek.
Ben bunun ikinci gecesinde 5 amda ölmüştüm.
Türkçesi bezdirmek. Mobbing, bezdirmek. İş yerlerinde olur. Bir amir bir iki altındaki elemana işte mobbing uygular. Onu itekler, yokmuş gibi davranır. Resmen bir kavga yoktur. Ama öyle bir atmosfer olur ki altta kalan zavallı, altta kalanın canı çıksın sokak oyunlarında dendiği gibi o yani hayatından bezer. Bazen birkaç kişi bir amire mobbing uygulayabilir.
Yani şu an
Şimdi okulda mobbing ayrı.
kazandık. Bu kadar basit bir şey işte.
Mobbing gözle görülmez. Kötü bir hava gibidir. Yani kötü bir gaz kokar.
Ve ifadelere de dökülemez çoğu zaman hocam.
İspat edemezsin.
Maalesef ispat edemez.
O hocam yok öyle bir şey de aşk olsun da olur mu? Biz seni çok seviyoruz derler. Hocam yok.
Kazandık yani bunda
Şimdi mobbing ayrı. Maalesef kimi okul müdürüne gidiyor, psikolojik uzmanlıklar diyor ki hocam işte buna mobbing olur hocam, olur, o kadar olur.
kaybedecek hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.
Zamanında bize de yaptı. Hocam bu bir aymazlıktır.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bunun Türkçesi tam net aymaz.
Videoya da like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bunu